Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan The Kingdoms'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sosyal deney yapacağız. Yani şöyle olacak. Ben çöle gelmiş item kasıyormuş gibi yapacağım birinin yanına gidip. Sonra yere itemimi düşüreceğim onun karşısında. Ve sonra ona diyeceğim ki ya kankacığım itemi yanlışlıkla düşürdüm, geri verir misin diyeceğim. Öncelikle YouTuber hesabımla deneyeceğim. Sonraki videoda ise, bunun ikinci videosunda ise yan hesabımla veyahut da herhangi bir açacağım random bir hesapla deneyeceğim arkadaşlar. Video hoşunuza giderse videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Fikirleri ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Video fikriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ve videoyu sonuna kadar izleyenler de adamın dipleridir arkadaşlar. Teşekkür ederim onlara da. Hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi şuraya doğru bir koşturalım. Elimde artı 5 kılıcım var. Artı 9 ametist kılıcım falan filan var. Bunları düşüreceğim yere. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bakalım şimdi birilerini bulmamız lazım öncelikle. Öncelikle birilerini bulmamız lazım. Neredeler, neredeler? Demin buraya biri gitti. Nereye gitti bu adam? Kayboldu hemen. Evet, burada bir iki kişiyi buldum arkadaşlar. Şimdi onların yanına gideceğim. Beraber item kasılıyormuş gibi, işte örümcek kesiyormuş gibi yapacağım. Şöyle ben de keseyim, beni bir görsünler örümcek kestiğimi. Abi yazıyorlar aşağıdan. Evet, gördüler beni. İlgilerini çektim. Evet, çok güzel. Şimdi örümcek keserken bir anda kılıcımı düşüreceğim. Bir anda kılıcımı düşürdüm. Kılıcımı düşürdüm. Arkadaşlar, kılıcım birinize gitti. Verir misiniz? Yere düştü. Bakalım verecekler mi? Büyük ihtimalle şu arkadaşa gitti kılıcım. Aha, elinde tutuyor. Vallahi verdi. Adam ya. Adam ya. Adam adam artı 5 kılıcı verdi arkadaşlar. Çıkardı verdi. Adam. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. İşte bir de bunun ikinci versiyonunu da yapacağız. Tabii video bitmedi burada. Bunun bir de ikinci versiyonunu yapacağız arkadaşlar. Nasıl olacak o ikinci versiyon? Yan hesapla gideceğim. Yani random bir nickle gideceğim. İşte Ali Mehmet bilmem ne diye bir hesap açacağım. Onunla da gideceğim, yapacağım. Çek kankacığım, tamamdır. Çekiyorlarmış, fotoğraf çeksinler onlar. Şimdi diğer C'ye gideceğiz. Orada arkadaşlar bir de başka insanlara deneyeceğiz. Şimdi artı 9 kılıcım var bu sefer elimde. Amatist artı 9 kılıcım var arkadaşlar. Şöyle set de giyeyim üstüme. Beraber kesiyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Beni bir görsün, bir dikkatini çekmem lazım onun. Şurada başka biri daha var, ona da deneriz bu arada. Şöyle sanki kesiyormuş gibi, sanki burada kasılmaya gelmişiz gibi. Bir devam edelim, bir kasalım abi burada. Bir şeyler keselim. Sonra şöyle arkadaşın önüne gidip sağ klik yapalım, merhaba diyelim. Sonra kesmeye devam ederken bir anda kılıcımı düşüreyim. Bir anda kılıcımı düşüreyim. Sonra diyeyim ki kankacığım yanlışlıkla düşürdüm. <laughs> Geri verir misin?
Evet, bekliyoruz. O uzun bekleyiş. <laughs> Şu an kararsız kaldı böyle, acaba atsam mı? Ulan atmasam mı? Atsam mı atmasam mı? Ulan artı 9 lan. Ulan artı 9 lan, versem mi lan geri? Öldü oğlum bu. <coughs> Bayıldı lan bu. Oğlum ne oldu buna? Adam ne? Evet arkadaşlar, artı 9 kılıç vardı ya. Benim Mehmet kılıç vardı ya, artık yok. Eyvallah, hadi eyvallah. <laughs> Dur, geldi geri, gitti geri. Ne yapıyor bu? Verecek mi acaba? Şöyle şöyle yapayım. Ver ver yapayım. Ver ver işareti yapayım. Verdi. Vallahi verdi. Adamsın. Eyvallah. Adamsın adam. Al kanka sana havuç. 31 tane gittim abi, pardon ama bilerek ya, vallahi bilerek yapmadım. Şimdi şuraya doğru bir gideyim. Buradaki arkadaşı da aynı şeyi yapalım. Buradaki arkadaşa da aynısını yapalım. Beni gördü keserken. O da benimle birlikte kesmeye başladı. Diğer arkadaş gelmeden hemen halletmem lazım bu işi. Diğer arkadaş gelmeden hemen halletmem lazım. Geliyor. Şu arkadaşla deneyelim ya. Bu arkadaş beni gördü mü? Dikkatini çekemiyoruz bu arkadaşın. Bu arkadaş tamamen <laughs> örümceklere odaklanmış. Şu Andreas'ın dikkatini çekmek istiyorum. Andreas'a şöyle bir sağ klik yapalım. Düşürdüm kılıcını önüne ama Andreas görmedi galiba. Bakalım, Andreas'ın önüne yine düşürdüm kılıcımı. Ulan yanlışlıkla kılıcı geri alıyorum ya. Yanlışlıkla attım, geri verir misin? Direkt adamın üstüne attım abi. <laughs> Adamın direkt suratına <laughs> kılıcı attım resmen. Adamsın. Vallahi verdi adam. Adam geldi adam. Ako, Ako, ulan Ako'ya ben biraz böyle üzüldüm be arkadaşlar. Adam kılıcı gördü, dedi ulan bir ara keseyim biraz, bir şeyler keseyim dedi. Aga be. Ako'nun taş kılıcı var aga ya aga. Ako al kardeşim benim. Bir dakika dur, Ako'ya ben kılıç vereyim. Şimdi artı 5'i vereceğim. Chatten şeyden yorumlardan yazacaksınız. Abi artı adam artı kılıç verdi ya. Allah Ako Ako. Şş, Ako. Ako. Ako al bunu al. Ako. Al onunla kes.
Adamın kılıcı yok be. Adam aga be. Videoyu sağ diyor. Anladı bu video olduğunu. Hemen buradan kaçalım abi. Hemen buradan kaçalım. Evet şimdi yine başka bir CH'ye gittim. Bu arada CH sistemi geldi ve çölde bedava oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun eğer bilmiyorsanız. Şöyle keselim. Keserken kılıcımı düşürdüm. Almadı kılıcımı. Almadı. Adam be. Vallahi helal olsun. Kılıcımı almadı arkadaşlar. Bu demir at zırhıymış lan. Başka bir şey sandım bunu. Vallahi adam ya. Adam ya. Adam vallahi adam. Şimdi yine keserken yine düşüreceğim kılıcımı. Yok abi, arkamı dönüp gidiyorum. Arkamı döndüm gidiyorum. Bakalım kılıcımı alacak mı? Yerde artı 9 ametist kılıç var arkadaşlar. Gördü kılıcı. Gördü kılıcı. Aldı mı? Almadı. Ulan adam be. Eyvallah adamsın. Adam be. Vallahi adam arkadaşlar. <laughs> Ama ben şunu çok merak ediyorum. Şimdi buradaki arkadaşlarımız için demiyorum. Tabi burada sosyal deneye şey yaptığımız, tabi tuttuğumuz arkadaşlarımız için demiyorum. Fakat hani nicksiz bir şekilde, işte taksız bir şekilde yapacağım zaman bu ne olacak acaba? Hani birisi gerçekten itemi geri verecek mi? Yoksa itemi böyle şey yapacaklar mı? Yani bilmiyorum, bakalım. Orik geri veriyordu. İyi sevimsiz de deneyelim bunu. İyi sevimsiz burada var. Burada var yalnız. Cümle Türkçe bozuldu. Şimdi yine keserken kılıcımı düşürdüm. Bu sefer bak Beri aldı. Bak kılıcımı geri veriyor. Bak görüyor musun? Kankacım verin mi? Ah veriyor. Bu da veriyor. Adamlar ya. Ben tag olduğu için de olabilir. Bilmiyorum. Bunu deneyeceğiz. Bunu birkaç video sonra bir daha deneyelim arkadaşlar. Sizin tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Hani sizce YouTuber tagım olduğu için mi veriyorlar, yoksa gerçekten hani birisi yanlışlıkla düşürdü böyle empati kurup mu veriyorlar arkadaşlar? Onları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Videoya like atmayı da unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bay bay.